Üroloji çalıştığım dönemlerden birinde İstanbul'da bir ilçe devlet hastanesine bağlı semt polikliniğinde bir üroloji doktoru arkadaşımı ziyarete gittim. Polikliniğin önünde beklerken tam hasta çıktı, o arada başka bir orta yaş ve üzerinde bir amcayla teyze geldiler. Kapıyı çaldılar, doktor bey onları da aldı. Hasta bu arada amca. Doktor bey amcaya soruyor. Amca buyurun, hoş geldiniz. Ne şikayetiniz vardı? Amca başladı. Ya oğlum dedi, işte ben küçük tuvalete çıktığım zaman rahatlamıyorum. Sık sık tuvalete gitme ihtiyacı hissediyorum. Doktor bey soruyor günde kaç defa? Ya beş, altı, yedi, sekiz defa. E gece var mı? Ya bir, bir defa. Amca e, tam rahatlama hissi yok. Tam rahatlama hissi değil. Çıktıktan biraz sonra bir daha gitme isteği duyuyorum falan. Ya amca bugüne kadar hiç e, prostat muayenesi yaptırdın mı, baktırdın mı? Ya oğlum gerek duymadım hiç. Yani bugün de buraya hanımın zoruyla geldik dedi. E, tamam amca o zaman dedi, senin bir prostat için kan tahlili, idrar tahlillerine bakalım. Bir de ultrasonuna bakalım dedi. Olur mu dedi. E olur oğlum olur dedi. Tamam amca dedi. O zaman dedi tahliller falan çıktıktan sonra tekrar görüşelim, değerlendirelim. E, tamam oğlum dedi. Doktor bey o arada tahlil istemlerini sisteme girerken ben o arada kapıdan görüyorum. Teyze amcayı sıkıştırıyor, söylesene diyor. Amca kızarıyor, bozarıyor, kızıyor. Teyze yine ısrar ediyor. Söylesene diyor, biz bunun için mi geldik? Söylesene diyor. Amca yine kızarıyor, bozarıyor. Tabi o arada doktor bey duydu. Ya amca söylemediğim bir şey mi var? Yok oğlum. Teyze var var dedi ya. Oğlum dedi, bu söylemiyor dedi, ben söyleyeyim dedi ya. Ya biz dedi beş altı senedir bundan kardeş olduk dedi. Sırt sırta verip yatıyoruz geceleri. Tabii ben e, onların yüzüne karşı gülmemek için kaçtım dışarı gittim. Ne yazık ki ülkemizde cinsel problemler, cinsel isteksizlik öcü olarak görülüyor. İnsanlar cinsel performans artırıcı ilaçları almak için eczaneye gittiklerinde hep bir arkadaşları için, bir yakın akrabaları için istiyorlar. Bakın, cinsel problemler, cinsel isteksizlik de hastalıktır ve utanılacak bir şey değildir. Ve maalesef bugün boşanmaların en önemli nedeni cinsel problemlerdir eşler arası. Sizin için Man Plus, Doktora Man Plus transdermal bantlarının ne kadar güvenilir olduğunu ve ne kadar etkili olduğunu anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Doktora Man Plus'ın içerisinde kırmızı Kore ginsengi, afrodizyak etkinliği ve tüm vücut enerji sisteminin metabolizmasını düzenler. L-arginin kan damarlarını açarak cinsel performansı ve cinsel istekliği artırır. Omega, omega üç Hem erkekte hem de kadında cinsel isteğin artmasını sağlar. Çinko afrodizyak etkinliktedir. Zencefil yine afrodizyak etkinliktedir. Japon kızılcığı sık sık idrara çıkma, yani mesanenin sık sık kasılmasını önler. İyi huylu prostat tedavisinde etkindir. Maca kökü eğer erkek cinsel performansınız ve istekliğiniz düşmüşse bunu geri kazandırmaya çalışır. Tonkatelli, cüce palmiye meyvesi, meyvesi, Hint ginsengi, çemen otu, demir diken çiçeği, bunların tamamı hem cinsel performansı artırmak hem de cinsel istekliği yerine getirmek içindir. Kullanımı kolaydır ve kullanırken herhangi bir kalp ya da damar ya da böbrek ya da karaciğerle ilgili bir yan etkiyle karşılaşmazsınız. Kullanımı kolaydır ve etkinliği kesindir. Sağlıklı bir ömür diliyorum.